Evet, e, Brinks Güvenlik Hizmetleri olarak bu sene e, kırk dokuzuncusu e, düzenlenen İstanbul Cebeli Fuarı Ekim Fuarı olarak ikinci servisimizi verdik. E, fuarda şu anda e, yüzde altmışlık bir hazme ulaşmış durumdayız. Fuar bizim için çok güzel bir fuar geçmekte şu anda. E, Ekim Fuarı Mart'ta da şu anda hazırlık yapmamızı, e, hizmet vermemize verecek. E, şu anda fuar için hazırlıklarımızı son günü bugün fuarın. Bugünkü e, lokasyon olarak toplamaları yapacağız firmaların ürünlerini sağlıklı bir şekilde. Pazartesi günü tekrar almış olduğumuz ürünleri tekrar e, yerlerine dağıtımlarını yapacağız. E, fuarda e, ha, geçen sene vermiş olduğumuz Mart fuarındaki hizmetlerimizi aynı şekilde vermeye başladık. Taşıma ve e, standları sigortalı kasa hizmetlerimizi. Şu anda fuar bizim için çok güzel ve verimli geçti demiş olduğum gibi. E, ilerleyen fuarlarda aynı şekilde hızlı bir şekilde e, çalışmalarımıza devam ediyoruz. E, gelen talepler üzerine memnuniyetler de, e, talepler de geliyor e, artı olarak üzerine. E, bu şekilde e, Brinks e, devamlılığını sürdürüyor şu anda fuarda. E, olumlu dönüşler alıyoruz e, fuarda bu vermiş olduğumuz bu e, katma değerli bir işten dolayı. E, firmaların tabii ki günün sonunda yapmış oldukları zamana karşı yarışı biz onlara bu zamanı daha da e, değerlendiriyoruz kendileri için. E, müşteri günün sonunda almış olduğu servise ve e, zamanı endeksli fuarda. E, biz de bu hızlı servisi kendilerine sağlamış oluruz.